Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi sizlere 6. sınıf Fen Bilimleri 6. ünite denetleyici ve düzenleyici sistemlerden sinir sistemini anlatacağım. Şimdi sizlere sinir sistemi, merkezi sinir sistemi, çevresel sinir sistemi ve refleksi anlatacağım. Evet, sinir sistemiyle başlıyoruz. Sinir sistemi öncelikle ikiye ayrılır. Merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi olmak üzere. Merkezi sinir sistemine baktığımız zaman o da ikiye ayrılıyor. Beyin ve omurilik olarak. Beyin de yine iki bölümden oluşmaktadır. Beyincik ve omurilik soğanı olmak üzere. Sinir sisteminin en temel organı çocuklar nöronlardır. Nöronlar nedir? Sinir sistemini oluşturan yapılardır. Uç uca birleşirler ve vücudumuzun en uç noktasına kadar vücudumuzu bir ağ gibi sararlar. Evet, merkezi sinir sistemiyle başlayalım. Merkezi sinir sistemi vücudumuza dağılan sinirlerin doğrudan ya da dolaylı olarak bağlı olduğu merkezdir çocuklar. Vücudumuzun içinden ve dışından gelen bilgiler sinirler tarafından toplanarak merkezi sinir sisteminde değerlendiriliyor. Bu değerlendirmeyi sağlayan merkezi sinir sistemi organları çocuklar beyin ve omuriliktir. Evet, şimdi beynin görevlerine bakalım. Vücudumuzdaki en sağlam kemikleri olan kafatası kemikleri tarafından korunan beyin çocuklar vücudumuzun öğrenme, hafıza ve yönetim merkezidir. Beynin ayrıca görevlerine baktığımız zaman nedir? Duyu organlarını kontrol eder, gelen bilgileri değerlendirir ve ne yapılması gerektiğini bildirir. Hormonların salgılanmasını kontrol eder, konuşma ve istemli hareketlerin gerçekleşmesini sağlar, kan basıncını ayarlar, vücut sıcaklığını ayarlar, susama ve acıkmayı kontrol eder, vücudun duruşunu düzenler, hayal kurma, irade ve hatırlama gibi etkinlikleri kontrol eder, uyku, uyanıklık durumlarında ne yapar? Kontrol eder. Evet, beyinciğin görevlerine bakalım. Beyincik de çocuklar beynin arka alt kısmında, yani yerine bakacak olursak beyincik şurasıdır. O üzeri girintili çıkıntılı olan bir organdır. Vücudumuzun bazı doku ve organlarından gelen bilgileri değerlendirerek kas hareketlerini düzenler ve vücudumuzun dengesini sağlar. Beyincik çocuklar ayrıca kol ve bacaklarımızdaki kasların birbiriyle uyumlu çalışmasında beyne yardım ederek hareketlerimizin dengeli olmasını sağlar. Evet, omurilik soğanına bakalım. Omurilik soğanı da beynin bölümlerinden biri olan organdır. Beynin arkasında, beyinciğin altında yer almaktadır. Hemen baktığımız zaman şurasıdır omurilik soğanı.
Omuriliğin devamı şeklinde görülür ve yapısı beyne benzemez. Yani şurasının devamı çocuklar şu şekilde omurilik olarak devam etmektedir. Omurilik soğanı çocuklar omurilik ile beyin arasında sinirlerin geçtiği yerdir. Solunum, dolaşım, sindirim ve üreme gibi işlevlerden sorumlu iç organların yönetimini sağlayan ne yapar? Merkezi içermektedir. Ayrıca çocuklar bunun dışında ne yaparmış? Öksürme, hapşırma, yutkunma gibi ya da kusma gibi olayları ne yapıyor? Kontrol etmektedir. Evet, omuriliğe bakalım şimdi. Omurilik de merkezi sinir sisteminde görevli olan bir organdır çocuklar. Omurilik omur kemiklerinin üst üste gelmesiyle oluşan kanalda bulunur. Omurga dediğimiz bu kemiklerin içerisinde ne yapar? Omurilik bulunmaktadır çocuklar. Omuriliğin iki tane temel önemli görevi var. Bunlardan birincisi nedir? Vücudun reflekslerini kontrol etmek. İkinci önemli görevi de çevresel sinir sistemi ve beyin arasındaki bağlantıyı kurmak. Evet, refleks nedir ona bakalım. Çevrede oluşan ve canlıyı etkileyen değişimlere neden olan etkenler uyaran şeklinde adlandırılır. Bazı uyaranlara karşı vücudumuzun gösterdiği işte ani, hızlı, istemsiz tepkiler var çocuklar. Biz bunlara refleks diyoruz. İnsanda çocuklar refleks nereden kontrol ediliyor? Omurilik tarafından kontrol edilmektedir. Nedir örnek olarak? İşte mum alevine tutulan parmağımızın geri çekilmesi, şurada görüldüğü gibi, diz kapağına vurulduğunda ayağın uzatılması, yüksek ışıkta göz bebeğinin küçülmesi ya da az ışıkta büyümesi gibi birçok davranışı ne yapabiliriz? Örnek olarak verebiliriz. Evet, biz refleksleri çocuklar iki grup altında inceliyoruz. Doğuştan kazanılan refleksler, bir de sonradan kazanılan refleksler şeklinde. Doğuştan kazanılan reflekslere bakalım. Bunlara biz kalıtsal refleks diyoruz. Neden kalıtsal diyoruz? Çünkü nesilden nesile aktarılır. Her insanda aynı şekilde bulunuyor çocuklar. Bunlar örnek yeni doğan bebeğin emme hareketi. Yani bütün bebekler emme hareketini yaptığı için bu nedir? Doğuştan gelen bir reflekstir. İğne batan parmağın çekilmesi, yüksek şiddetli sesten irkilme, göz bebeğinin fazla ışıkta küçülüp az ışıkta büyümesi, diz kapağına vurulduğunda bacağın öne fırlaması doğuştan gelen reflekslere örnek olarak verilebilir. Sonradan kazanılan reflekslere ise bunlara da biz çocuklar şartlı refleks diyoruz. Nedir şartlı refleks? Doğumdan sonra deneyimlerle kazanılır. Yani deneyim dediğimiz şey öğrenmelerden bahsediyor.
Sık tekrarlanan davranışlar alışkanlık haline gelir. Yani artık biz onları öğrenmiş oluyoruz. Nelerdir örnek olarak bakarsak? Limon görünce ağzın sulanması, işte kazak örme, dans etme, yüzme, bisiklet ve kaykay sürme. Bunlar nedir çocuklar? Hepsi sonradan öğrendiğimiz şeylerdir. İşte sonradan öğrendiğimiz reflekslere biz ne diyoruz? Sonradan kazanılan refleksler ya da şartlı refleksler diyoruz. Evet, şimdi de çevresel sinir sistemine bakalım. Çevresel sinir sistemi çocuklar beyin ve omuriliği vücudun diğer organlarına bağlayan sinirlerden oluşuyor. Beyin çocuklar baştaki duyu organlarına, kaslara ve iç salgı bezlerine sinirler aracılığıyla ne yapar? Bağlanmaktadır. Şurada gördüğünüz gibi beyin buradadır ve diğer bütün organlara ne ile bağlanıyor? Gördüğünüz gibi sinirler vasıtasıyla bağlanmaktadır. Çevresel sinir sistemine devam edeceğiz. Sinirlerimiz beyin ve omuriliğimizden çıkarak işte deri, kas, diş ve kemiklerimizin içi dahil olmak üzere vücudumuzun her yerine dağılır çocuklar. Sinirler vücudumuzdaki ve çevredeki uyaranlar tarafından aldıkları uyarı mesajlarını beynimizdeki ilgili bölüme iletir. Beynimiz çocuklar gelen bilgiyi değerlendirerek ne yapar? Bir cevap oluşturur ve bu cevabı gerekli yapı ve organlara sinirlerimiz aracılığıyla yeniden iletir. Böylece vücudumuzun farklı kısımları ve ne yapmış olur? Düzenli ve birbiriyle uyum içinde çalışmış olur. Evet, konu anlattık, öğrendik konumuzu. Şimdi bir değerlendirme yapalım çocuklar. Aşağıdaki kutucuklarda yer alan terimleri uygun açıklamalarla eşleştiriniz demiş. Beyin, bakalım, beyin ve omuriliği vücudun diğer organlarına bağlar demiş. Burası ne olabilir? Beyin ve omuriliği vücudun diğer organlarına bağlayan kısım. Evet, bu nedir? Çevresel sinir sistemi olarak bunu ne yapabiliyoruz? Çocuklar söylüyoruz. Evet, ikinci bölüme bakalım. Ne demiş burada? Öğrenme, hafıza ve yönetim merkezi. Bunlardan hemen ne olarak çıkaracağız çocuklar? Öğrenme, hafıza, yönetim merkezi neyin neresiydi? Beynimizdi. Bunu da ne yapıyoruz? Bu şekilde eşleştiriyoruz. İç organlarını yönetimini sağlayan merkez demiş. İç organlar deyince aklımıza ne gelecek? Omurilik soğanı gelecek çocuklar. Evet, bakalım iç ve dış ortamdan aldığı mesajları beyne iletir diyor. Şimdi mesajdan bahsetmiş. Aldığı mesajları beyne iletir demiş. Evet, burada baktığımız zaman bu beyne iletme mesajını kim yapıyordu çocuklar? Refleks olayından hatırlarsak eğer omurilik ne yapıyordu? Yapıyordu. Evet, geldik en önemli organa, denge merkezimiz olan beyincik. Yani denge deyince arkadaşlar aklımıza ne gelecek? Beyincik gelecek. Konumuz bitti çocuklar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.